Aşık Veysel kürsüsü üniversitelerde kurulmalı mı? Kurulmalı. Çünkü o kürsü kurulduğu zaman artık ajite ettiğimiz Aşık Veysel'in hayatını bir kenara bırakacağız. 7 yaşında çiçek hastalığı nedeniyle gözlerinin görmezliği, efendim okur yazar olmazlığı, babasının eline sazı tutturması, daha sonra Ahmet Kutsi Tecer gibi bir değerli insan Cumhuriyet aşığıyla karşılaşması gibi şanslarını anlatmanın değeri kalmıyor. Artık Aşık Veysel'i Ahmet Yesevi'den Yunus Emre'ye, Yunus Emre'nin sesini de 20. yüzyılda duyuran insan olarak tanıtmamız gerekiyor. Efendim devam ediyoruz. Bir saz alsak mı? Bir saz alsak mı? Ali Sultan hocamızı gördüm biraz evvel. Sevgili dostlar, şimdi Sivas'ın yetiştirdiği çok değerli bir aşığı huzurlarınıza davet ettim zaten daha <laughs> önce de. Ali Sultan efendim. Ali Sultan. Aşıkların sultanı.
Veysel babamla bir anımı anlatayım.
Elbette.
Hüseyin abim, Hüseyin Yıldırım bunu çok iyi biliyor. Ortaokulu ben Veysel babanın hevesiyle bıraktım. Okumadım. İkiden ayrıldım. Şöyle bizim Sivas'ın Cumhuriyet Bayramı olur. 4 Eylül. Selçuk Oteli vardı. Hüseyin abimin tam dükkanının karşısında. Ben ikisine hizmet ediyorum. Veysel Baba'ya, Aşık Ali İzzet Özkan'a. İkisi de tabii çok değerli büyüklerim. Tahta merdivenlerden çıkıyoruz otele. Veysel Baba'ya dedim ki biraz o anda rahatsız. Baba dedim ben sırtımı alıp seni çıkaracağım. Bir de gençlik var ya. Bana dedi ki yok oğlum dedi. Vallahi baba seni sırtımı alıp çıkaracağım. En sonunda dayanan tamam dedi. Şimdi sırtımı alıp çıkarıyorum ya zorlanıyorum tabii. Aşık Ali İzzet Özkan dedi ki Veysel dedi buyur Ali İzzet dedi. Bak Ali dedi seni dedi sırt aldı çıkarıyor dedi. Ne diyorsun deyince ya sen ne biçim cahil adamsın dedi Veysel Aşık Ali İzzet Özkan'a niye? Ali beni yüreğinde taşıyor dedi. Sırtında değil.
Böyle büyük bir insan. Çok mutluyum. Onun için de çok saygılar sunuyorum. Allah rahmet eylesin. Huzurunda, karşısında eğiliyorum. Benim bu dostum dostum türküsünü yaptığım zaman tam 12 defa çaldırdı bana. 12 defa. En sonunda bana dedi ki Ali Sultan oğlum, seni Ali Sultan yapacak türkü bu dostum dostum. Dedi saygıyla eğiliyorum. Bir türküsünü okuyacağım. Derdimi dökersem derin derya diyeceğim.
Ilgıt ılgıt yeller eser seherde, dost beni düşür ey olmadı der. Yar ile buluşsak bir tenha yerde, duyar rakipler söz olur gider. Duyar rakipler olur gider. Ağaçlar bezenmiş yeşil yaprağı, zaman gelir tenim düşer toprağa, karışır toprak toz olur gider. Karışır toprak toz olur gider.
Efendim çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Baba yine saygıyla eğiliyorum.
Hüseyin Yıldırım ağabeyimi alıyorum.
Hasanoğlan Öğretmen Okulu'nda saz dersi verirken bir gün ne yapıyorlarsa aşıklara, saz çalanlara, oradaki bulunanlara izini yasaklıyor. Diyor ki izin yok bu hafta. Bu ay izine gitmeyeceksiniz diyor. Aşık şeye çıkıyor, sahneye çıkıyor. Elinde sazını alıyor. Diyor ki yeni mektup aldım gül yüzü yardan, gözletme yollar gel diye yazmış. Sivralan köyünden, bizim diyardan dağlar mor menekşe gül diye yazmış.
Beserek'te lale sümbül yürüdü. Gül dedeyi çayır çimen bürüdü. Karataşta kar kalma denildi. Akar gözüm yaşı sel diye yazmış diyor. Müdür diyor ki izin mi istiyorsun aşık diyor. Ben istemiyorum, gönül istiyor diyor. Şimdi hakikaten burada demin Sayın Bakan konuştu. Sayın Ahmet Özdemir konuştu. Ondan sonra konuşanlara çok çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel konuştular ki hele Çiğdem Özer bütün her şeyini anlattı. Bizi çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum ona. Ahmet Özdemir'e çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir gün padişahın birisi işte şey yapıyor. Şeyi yakaladılar bir çobanı. Diyor ki çobana, oğlum diyor, sen padişah olsan ne yersin? Diyor ki soğanın cücüğünü diyor. Peki diyor o gün de sen ne yersin? Bana bir şey bırakmadın ki diyor. Deminden beri o kadar güzel konuştular ki bize hiçbir şey bırakmadılar. Hepsini tebrik ediyorum. Aşık Veysel'i de tam manasıyla anlattılar. Hepimizi mutlu ettiler. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Aşık Veysel benim çok yakın görüştüğüm bir gün dükkana geldi. Konuşuyoruz falan. Aşık dedim, ben Sivas'ta hegemonyamı kurdum. Yukarı tekkede bir tarlam var. Orayı dedim mezarlığa vereceğim. Ama kime vereceğim? Kime vereceksin dedi. Dedim ki bir kısmını gariplere, bir kısmını askeri şehitliğe, bir kısmını polis şehitliğe. Ve sözümde durdum, verdim. Şimdi o zaman dedi ki Hüseyin Efendi öyle demedi. Niye dedim? Ne zaman ne olacağımız belli olmaz dedi. Yaz dedi. Ördek uçtu, viran kaldı gölümüz. Kim bilir ki nerede kalır ölümüz dedi. Görevimizi yaptık. Ben orada benim Sivas'taki tarlayı polis şehitliğine, askeri şehitliğe ve gariplere verdim ve sözümde durdum. Oradan sonra geldim, ölümümüzün nerede kalacağı belli olmaz dedi. Geldim burada mezarlık yeri aldım. Eşlerimi kaybettim, oraya verdim. Ondan sonra şimdi biz bekliyoruz, iyiyiz. Yaşımız da epey şeyini aldı. Ama ben Sivas'ı, Aşık Veysel'i ve hemşehrilerimi hiçbir zaman unutmam. Her zaman başımın tacıdır. Ben hakikaten bugün için çok çok teşekkür ederim. O kadar güzel konuştu ki hepsi beni çok mutlu ettiler. Aşık Veysel'e, onu sevenlere ve buradaki bu günde bulunanlara hepinize teşekkür ediyorum. Bilhassa Ahmet Özdemir her zaman bizde burada Aşık Veysel'i yaşatıyor ve onu tam manasıyla hepimizin kalbine, gönlüne nakşediyor. Teşekkür ediyorum.
Bir aile ferdi gibi önem verdi. Çok kapsamlı ve geniş bir Aşık Veysel kitabı yayınladığı gibi Gülhane Parkı'nın da o dönemde 42. yılıydı. 42 yılda Gülhane Parkı'nda kim bu açıdan Abdurrahman Şen kardeşime ne kadar teşekkür etsek azdır. Abdurrahman'cığım lütfen bir iki cümle de olsa, biliyorum sen konuşmazsın. <laughs>
Efendim öncelikle Aşık Veysel dostları olarak başta aile, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bu soğukta ben de bilinenleri tekrar etmekten uzaklaşmak istiyorum ve sadece ne olur bugünkü dini, siyasi anlayışlarımızdan biraz çıkarak Veysel Baba bize ne söylemiş? O birlik şiirini Veysel Baba'nın gönlüyle okursak inanıyorum bugünümüze daha çok faydası olacak. Kafamızdaki güncel takıntılarla okuduğumuzda anlamıyoruz. Ben her fırsatta bütün büyüklerimiz için, Mevlana'sı da öyle, Hacı Bektaş Piri de öyle, Yunus Emre'si de öyle, günümüze uydurarak okumaya, anlamaya gayret etmeyelim. O bize gerçekten ne söylemek istemiş, onun içinde ne olur buradan dönünce şöyle bir Veysel şiirlerini okuyun, türkülerini dinleyin, gönlünüzden ona bağlanmaya çalışın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Veysel babamız ve bütün geçmişler, sanatçılarımız, ozanlarımız ruhları şad olsun. Onlara çok ihtiyacımız var. Sağ olun.
Ve burada da dişlerim birbirine vurmaya başladı. Zaten doktor izin vermemişti ama gene kendimi yenemedim, arzularımı yenemedim, huzurlarınıza geldim. Bundan sonraki bu programı değerli kardeşim İsmail Aydoğmuş yönetecek ve ilk davet edeceği değerli büyüğümüz de vakti dolu Aşık Ali Atalay olacak.
Değerli Veysel dostları, değerli büyüğümüz Ahmet Özdemir'in 49 yıldır yaptığı mücadelenin içerisinde bizler de vardık ve onun yazdığı kitabın içerisinde bizlerden de bahsediyor, sizlerden de bahsediyor. Ona bu emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Bu etkinlikleri düzenleyen ve içine emek katanlardan biri de değerli büyüğümüz Adil Ali Atalay Vaktidolu. Şimdi de mikrofon onun efendim. Buyurun.
Veysel. Bir dahi gelmişti, adı da Veysel. Gözü görmez dedik, tanıyamadık. Bazen coşar idi, olurdu bir sel. Coştu, taştı ama tanıyamadık.
O haliyle bütün illeri gezdi. Gönül gözü ile çok şeyler sezdi. Kemal Atatürk'e ağıtlar yazdı. Gene onu bilip tanıyamadık. Sırrını sazına verdi de gitti. Bizlerden daha çok gördü de gitti. Kara toprağını sardı da gitti. O bir dahiydi, tanıyamadık. Bağlamayı tuttu bir yerden çaldı. Evimize oldu, eseri kaldı. Cumhuriyet devri millozam oldu. Biz onu yaşarken tanıyamadık. Dostlar beni hatırlasın demişti. Geleceği fersah fersah görmüştü. Vakti dolu Veysel'ini sevmişti. Her şeye vakıftı, tanıyamadık. Evet, kardeşimizin birisi dedi ki, siyaseti söylemeyelim dedi. Doğru söyledi ama Veysel Baba'ya yazdığım bir şiirimi okumak mecburiyetindeyim. Kalksan baksan neler oldu, sen gideli Aşık Veysel. Sağcılık, solculuk doğdu, sen gideli Aşık Veysel. Kardeş kardeşini vurdu, bütün millet renkli oldu. Devrimci ülkücü doğdu, birleşsinler Aşık Veysel. İsmi konmuş sağcı solcu, kimi görsen ayrı yolcu, diş devletten gelir ucu. Ayrılırlar Aşık Veysel. Dostu dosta düşman yapar, bolca atom uçak satar, gaflet uykusuna yatar. Biz cahiller Aşık Veysel, ozanlar hep pay edildi, birleşmesi zor edildi, çekilen yana gidildi. Çoğunun ismi Ozan, ismi yazan birlik bozan, doğru yere yalan yazan, nasıl yazsam Aşık Veysel. Çeşit çeşit dernekler var, gözüm görür örnekler var. Bu ortamda bölmekler var. Hep bölündük Aşık Veysel. Ne güzel senin sözlerin, gerçeği görür gözlerin. Halimiz ne olur bizlerin, parçalandık Aşık Veysel. Kışkırtıcı militanlar, adı kurtarıcı onlar. Her gün akar mazlum kanlar, dur diyen yok Aşık Veysel.
Okutulan kitap bozuk, okuyan çocuğa yazık. Silah patlar zaman nazik, eşayiş yok Aşık Veysel. Maske takmış hep insanlar, Ezrail'e can atarlar. Kararmış aydınlık günler, aydınlansın Aşık Veysel. Adil Ali vakti dolu, yolumuz Atatürk yolu. Gün yoktur ki ölmez ölü, dur diyen yok Aşık Veysel. Evet canlar. Alim, Alim Allah'ın arslanı, mümin olanların canı, sevenlerin din imanı. Alim doğdu bugün Nevruz, kutlu olsun bayramınız. Dangalesin fetheyledi, nice gerçek söz söyledi, nice güzel yol eyledi. Alim doğdu bugün Nevruz, kutlu olsun bayramınız. Bugün Şahın Ali doğdu, Nurum Sultan'ın atı boğdu. Kışta gitti bahar oldu, Alim doğdu bugün Nevruz. Kutlu olsun bayramınız. Kutlu olsun bayramınız. Bugün Sultan Nevruz.
Efendim Adil Ali Atalay değerli büyüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Aşık Vakti Dolu'ya ve İbrahim Güneş büyüğümüzü hemen yıllardır burada anmalara katılan buraya alıyoruz.
Bura her gelişte hüzünle doldu, nemli gözümüzde yaşıyor Veysel. 973 Mart 21'de aldığı her nefes son buldu serde. Hareketsiz kalmış yattığı yerde, bahtsız yüzümüzde yaşıyor Veysel. Hiç işi olmazdı yanlış yalanla, mertlikle yol aldı gerçek planla. Yaşayan yaşasın kuşkuyla, zanla, doğru düzümüzde yaşıyor Veysel.
Evet sevgili Vizyon 58 izleyicilerimiz, her Mart ayının 21'i dedim miydi bizim randevu yerimiz Gülhane'dedir. Gülhane'de Aşık Veysel Şatıroğlu'nun anma programında sevdikleriyle birlikte oluyor. Tabii bugün burada bulunmamızın en büyük özelliği, sebebi çok değerli dostlarımızla birlikte olmamız, yalnız kalmamamız ve buradaki Veysel'i sevenlerin yanında olması. Kimisi şiirini okudu, kimisi türküsünü söyledi, kimisi anısını anlattı.
Ama çınarlarımız birer birer kayboluyor. Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Tabii ki Veysel sevenler de bunlardan bir tanesi. Bir sözü uzatmaksızın hemen Çiğdem Özer'e dönelim. Çiğdem Özer Veysel'i daha iyi anlatıyor, daha güzel anlatıyor. Çünkü torunudur, canıdır, onun kanından biridir. Evet.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Bugün ben çok duygulandım. Çünkü 3 yaşımdan bu yana bu heykelin başında hep biz törenlere katıldık dedemin ölüm yıl dönümünde. 1973 yılında dedemin hemen vefatından sonra yapılan bu Gülhane Parkı'ndaki heykeli bizim için çok büyük bir anlam taşıyor. Biz her sene buraya geldik. 2 senedir pandemiden dolayı gelemediğimiz için eşimizi, dostumuzu, sevdiklerimizi hepsini bir arada bugün burada görmenin hem mutluluğunu, gururunu yaşıyorum.
Evet.
Burada söylenen türküler, söylenen güzel sözler çok kıymetli dedemin ruhuna gitsin.
Amin.
49. Vefat yıl dönümünde kendisini sevgiyle, saygıyla, rahmet ve minnetle anıyorum. Bana göre Aşık Veysel modern çağın filozofudur. Aşık Veysel'in her bir kitabında, her bir şiirinden bir kitap çıkacak kadar bilgeliğe ve derinliğe sahiptir.
Doğru.
Ona, bütün ülkemize Aşık Veysel düşüncesinin devamını diliyorum. Birlik ve beraberliği en çok ihtiyacımız olan bugünlerde Aşık Veysel'imizin bize 50 yıl önce söyledikleri birlik ve beraberliğimiz için, kardeşliğimiz için, hoşgörümüz için bugün de bizim yolumuzu aydınlatmalı ve bize rehber olmalıdır. Toprak tabiat sevgisini biz Veysel'de görüyoruz, hoşgörüyü biz onda görüyoruz, tasavvufu onda görüyoruz. İnsan sevgisini, kimseyi ayırt etmeden, soy mezhep ayrımı yapmadan herkesi bir akılla, bir kalple sevmenin güzelliğini biz hep Aşık Veysel'de görüyoruz. Ona ben toplumun bu düşüncelerin hepsinin bizim toplumumuza, Türk toplumuna devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi sırada değerli şair Ali
Vatansever, cumhuriyetçi kimliğiyle Atatürk, biliyorsunuz Aşık Veysel ilk şiirini Atatürk'e yazmış 39 yaşında.
Hı hı.
Dolayısıyla yüreği Atatürk sevgisiyle dolu, Cumhuriyet'in sancılarını çekmiş ve ilk şiirini de Cumhuriyet Destanı adlı bir şiirde toplamış Aşık Veysel. Cumhuriyet Destanı da o dönemde yeni kurulan Cumhuriyetimizin halk tarafından nasıl göründüğünü anlatan çok güzel bir şiir olması sebebiyle de çok önem taşımaktadır. Kendisini rahmetle, minnetle anıyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde sağlığımız müsaade ettiği sürece buraya gelen herkesi daha büyük kalabalıklarla, daha sıcak bir günde görmeyi ümit ediyorum. Hava şartları bugün pek müsait değil. Onun için çok fazla üşüdü herkes, biliyorum. Ama gönüllerimiz çok sıcak, kalplerimiz çok sıcak.
De kürsü noktasında bir çalışmalarınız var mı?
Şu an yok. Yani şöyle ki bugün öyle bir talep geldi ve bu çok doğrudur. Tabii okullarda Aşık Veysel okutuluyor ama daha çok yani Veysel düşüncesinin daha çok devamı için, gençlere daha çok ulaşabilmesi için üniversitelerde okutulması, sempozyumlar düzenlenmesi ve genç nesille Aşık Veysel'i buluşturmak için pek çok etkinlik yapılması gerekiyor. Resmi kurumların özellikle yapması gerekiyor. Biz vatandaş olarak Aşık Veysel'in ailesinden ve onu sevenler olarak biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama otoritelerin de yapması gerekiyor birçok şeyi. Bir de güzel bir gelişme var. Dünya çapında bir ozan olan Aşık Veysel, Birleşmiş Milletler Bilim, Kültür ve Sanat Örgütü var biliyorsunuz, UNESCO. 2023'te Aşık Veysel'in 50. ölüm yıl dönümü ve Aşık Veysel'in 50. ölüm yıl dönümüne istinaden ve 2023 yılını Aşık Veysel'i anma programı etkinlikleri kapsamına aldı UNESCO. Bu çok büyük bir güzel bir gelişmedir dünya çapında olduğu için. Önümüzdeki günlerde ben Sivas'a gideceğim. Sivas'ta da yine yurdun çeşitli yerlerinde de Aşık Veysel'imizi anıyoruz. Umarım onun düşüncesi, onun felsefesi toplumumuzda daha çok yaşayarak devam eder. Çünkü Aşık Veysel bizi birbirimize daha çok yakınlaştırıyor. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Efendim biliyorsunuz 49 yıldır hiçbir yılı kaçırmadım. İlk geldiğim günü burada dedim ki biz sağ iken dedim kastederiz, göçtükten sonra şefaat bekleriz dedim.
Önce kimdi?
Biz böyle buyuz. Güneşe anlatmama benim imkan yokturdur. Şimdi ben güneş ne kadar ışık veriyor desem bu sözler güneşe hakarettir. Veysel Baba'ya da ne desek azdır. Gerçekten ne desek azdır. Bütün kitaplarımda Sivas'ı yazıyorum şimdi, 52. kitabım. 51. kitabım Atatürk'ü yazdım, getiremedim buraya. Sadece Ahmet Bey'e bir tane verdim.
Hemen kendini de bir tanıt.
Evet.
Vizyon 58'de.
Efendim ben vakti dolu, Mahlas'ın vakti dolu, halk ozanıyım. Adil Ali Atalay, Can Yayınları'nın hem kurucusu hem sahibiyim. 616. kitabım çıktı firmamda.
Oo maşallah.
51. de kendi kitabım. 88 yaşındayım. Hala çalışıyorum. En büyük ibadetim ben çalışmak olduğuna inanıyorum. Ve eğer müsaade ederseniz ben bir dua etmek istiyorum.
Buyurun.
Olur mu?
Buyurun.
Destur efendim, destur efendim, destur efendim, ilahi ya Rabbil alemin. Hamdü seneler olsun. Bizi eşrefi mahluk ahseni takvim yarattın ya Rabbi. Nurunla nurlandırdın, ruhunla ruhlandırdın. Tıpkı bize kendine benzettin. Sohbet etmek için biz şimdi burada seninle, cemallarınla, senin cemalların karşısına sohbet ediyoruz ya Rabbil alemin.
Ya Rabbel Alemin, Adem'den bu deme kadar gelmiş nebiler, veliler, aşıklar, sadıklar, bağrı yanıkların yüzüsü hürmetine. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masum pakların, 17 kemerbestlerin, kırkların, binbirlerin, üç binbirlerin yüzüsü hürmetine. Bütün insanlığın yüzüsü hürmetine Ya Rabbel Alemin. Yurdumuzun bütünlüğünü bozmaya, kardeş kanı döktürmeyesin, 8 milyar insanı, kardeşimizi birliğe, beraberliğe, barışa getiresin. Barış istiyoruz Rabbil Alemin, barış istiyoruz Rabbil Alemin, barış istiyoruz Rabbil Alemin. Bugünkü Sultan Nevruz yüzüsü hürmetine. Çünkü bugün geceyle gündüz bile birleşti, iki gönülü bir ettiler. Harbi kaldırdılar, o onu kovalıyordu, o onu kovalıyordu. Harbi kaldırdılar, bugün barış yaptılar. Bütün dünyaya barış diliyoruz Rabbil Alemin. Gerçeğin demine, hö Medine ya Ali, Allah Muhammed ya Ali.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Sağ ol. Evet sevgili izleyicilerimiz, güzel de duamızla tarçınlamış olduk. Biz de buradan Vizyon 58 ailesi olaraktan bir dahaki Veysel programını anmak üzere. Hoşça kalın.